O laf giriyor, ben de aleti bastım. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus birincisi. Bugün üst koridordan Gnar'a karşı oynayacağız. Yüksek Elo'dayız. Sonunda yüksek elo videosu geldi. Adam Gnar ile haşa tanrı gibi falan yazıyor arkadaşlar. Elmas 2 91 LP. Biz de Elmas 4'ü Grandmaster hesabımdayım arkadaşlar. Bu hesapta hiç dereceli atmamıştım. Bu sezon ilk 10 maçı attım, bu ligi attı. Şimdi kazanırsak Elmas 2'ye atacak. Adam Gnar 12.si. Hadi bakalım nasıl bir maç olacak, başlayalım. Girdim rün ve eşya dizilimi şu anda ekrana gelmiştir. Bu videoya sizden şöyle rekor bir like bekliyorum. Videoların izlenmeleri nedense bir azalmış. Sebebini bilmiyorum gerçekten. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. YouTube önermiyor. Neden önermiyor onu da anlamış değilim. Aynı şekilde videoları çekmeye devam ediyorum. Sizden ricam videolara beğeni atın. Kanala abone olun. Bir de paylaşın videoyu. Ne kadar yorum atarsanız ve bu yorumları da beğenirseniz, başkalarının attığı yorumları, videolar algoritmaya giriyor. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Neden dokum hazır 4 pot? Hemen ondan bahsedeyim. Arkadaşlar Gnar AD, bu AD, bu AD. Oyun başına şu ikisine karşı bayağı iş yapacağız. İki tane büyü direnci girdim küçük ürünlerden. Bunun sebebi de Gnar'ın W'su AP vuruyor. Bu arkadaş AP, bu AP falan. Geç oyunda bu bizi kurtaracak. Yenilmez ürünü girdik. Hadi başlayalım. Koridoru kesinlikle bu şekilde bırakıyorsunuz. Lane'in bana doğru itmesini bekleyeceğim. Adam zaten gördüğünüz gibi hemen Q atmaya geldi. Bana minyon aldırmayacak gibi duruyor. Bir tane almayı deneyelim mi? Hadi deneyelim. Aldık ama bayağı bir canımız gidecek. Q'sunu atacak şimdi. En son Q atarlar her zaman, aklınızda bulunsun. Bunu alabilir miyim? Alamayacağım. Kankalar her gün saat 8'de Twitch'te yayındayız akşam. Gelmek isterseniz yüksek elo atıyorum. Hepinizi beklerim. Kanala tekrardan böyle yüksek elo video atmak istiyorum. Biliyorum düşük elo'dan biraz sıkıldığınız gibi hissediyorum. Yorumlarda da bunu fark ettim. Şöyle Challenger modlarımızı da atalım. Bilmiyorsanız bu hesap her sezon Challenger olduğum hesap. Zaten bu şeylerden görebilirsiniz, emotlardan. Hatta şöyle bir CTRL 6 yapalım. Yaklaşık 800K'da Nasus var bu hesapta. Bu benim ilk ve son hesabım diyebilirim. Yavaşlattım adamı. Şuraya bir totem atacağım. Bu totem çok önemli. Bu kadar minyon biriktiyse rakip size dive girebilir. Hemen kulenin bu kısmına gelip burada bekliyorsunuz. Burada bir alalım şu minyonu. Büyük minyon oynayacağım. Eğer bu kadar minyon varsa, rakip kuleye vuruyorsa rakibe vurmayın arkadaşlar. Vurduğunuz takdirde tüm minyonlar size döner. Yani minyon agrosu deniyor buna. Bu agro size döner. Ve devamında çok fazla canınız gidiyor. Rakip kuleye vursa da siz ona vurmayın. Tabi bu her zaman için geçerli değil. Oyun başı için geçerli. Çünkü oyun başında hiçbir hasarımız olmuyor. Bunu da alabildim mi? Alamadım. Buraya bir ping atalım. Şu arkadaşı pingleyelim. Bakın ormancımdan gank istemiyorum. Kesinlikle gank istemiyorum hatta. Onu alabilseydim keşke. Üzüldüm şu an. Gank istediğiniz takdirde rakip 2v1 atabiliyor. Ne bileyim, ormancı lane'i pushlayıp sizi geri düşürebiliyor. Türlü türlü şeyler oluyor. O yüzden gank almaya gerek yok dostlarım. Şu an neden elmas 4'üm ve nasıl elmas 2 olacağım ondan bahsedeyim. Arkadaşlar çok fazla MMR'ım var benim. Bu hesap sezonu Grandmaster bitirdi. Yani bu da demek oluyor ki win aldığımızda hemen ikişer ikişer lig atlatacak. Beni Grandmaster'a tekrardan yaklaştırmak için. Oyunun mantığı bu şekilde ilerliyor. Bu arada bugün sezon bitiyor, aklınızda bulunsun. Yeni sezon ne zaman başlıyor onlardan bahsedeyim biraz. Yeni sezon ocağın 15'i tarzı bir zamanda başlar. Genelde öyle oluyordu çünkü. Ya Ocak ayı ya da düşünüyorum bir Aralık'ta mıydı? Tam hatırlayamadım onu.
Videonun açıklamasına ya da yorumlarına yazarım. Çok merak ederseniz bana söyleyin. Peki ara sezon nedir? Ara sezon gelecek arkadaşlar. Ara sezonda siz yeni gelen LoL'e özellikleri öğrenmeniz için size bir fırsat. Ara sezonda oynayıp MMR'ınızı yükseltebilirsiniz. MMR dediğim şey gizli elo. Misal sizin gizli elonuz çok arttıysa sizi hızlı bir şekilde lige atlatacaktır. Bunu da ara sezonda yapabilirsiniz. Bol bol win alırsınız ve gelecek sezonda daha kolayca lig atlarsınız. Tek sayımız 39 oldu. İdare eder. Milyon 14 milyon diff yemişiz. Bu da idare eder. Yavaşlattım bir. Tam emin değilim 2 lig atlayacak mı ama bence atlayacak. Çünkü ardı ardına bir sürü win aldım bir de. Oldu da atlamazsa sebebini de anlatacağım sizlere. Bir hızlı base atalım, birazdan sizlerleyim. Şu an bu adamı hiçbir türlü kesemeyeceğiz zaten. Bir ayakkabı üzerine pırıltı alıp geliyorum. Kankalar pırıltıyı bitirdim, ayakkabıyı aldım. Ayakkabı almanız gerçekten çok önemli. Adam zaten şimdi Ninja tabisiyle gelecek sanırsam. 3-1 bir Vel'Koz var karşıda. Bu oyun zorlanacağız ya, hadi bakalım. Benim şu an korktuğum şey Viego birazdan beni campleyecek büyük ihtimalle. Çünkü takımı ufaktan kazanıyor. Takımı kazanırsa da genelde ormancılar kazanamayan ya da ne bileyim eşit olan lane'e gank atmaya çalışır. Yavaştan ittiriyoruz burayı. Elimde değil, çok fazla minyon var. Şöyle bir E'ye attım. Bu E'ye attığınızda rakip gözüküyor. O yüzden minyonlar vurabiliyor. Kullanın. Mahvolmuş çıkıyor. Mantıklı bir tercih. Nasus'a karşı mahvolmuş alırsanız karakterin canını çok güzel bir şekilde eritebilirsiniz. Eğer dönüşüp üzerime atlarsa arkadaşlar kesin ölüyor. Ama bunu da yapacağını çok sanmıyorum. Atladı. Oğlum çok vuruyorsun be. Bakın agresif bir şekilde girebilirdim. Girmedim. Çünkü çok fazla hasar verdi. Şu an E'si dönmüş müdür bilmiyorum. Bir deneyebiliriz aslında bu adamı kesmeyi. Bay bay. Şöyle bir CTRL 6 atalım. Ufaktan bir tilt olsun. Olaf'a bana gelme dedim halde gank geliyor. Ya ben tek başıma kesebileceğimi biliyorum arkadaşlar zaten. Niye bana gank geliyor ki? Bazılarınız şey diyor, kasılmak için geliyor abi falan diye de kasılmasın abicim, gitsin başka lane'de kasılsın. Bak görüyorsun burada Vel'Koz falan var. Burada sanırım büyük minyonu yine alamayacağız arkadaşlar. Almaya çalışırsam Gnar beni bayağı darlayacak. Belki de öldürecek. Aslında denemek istiyorum da adam hiç çekinmiyor ki, baksanıza. Olaf burada mı değil mi? Ben şu an açıkçası Viego'dan korkuyorum. Biraz safe şekilde oynayacağım. Gnar'a şöyle bir olay da var. Mega Gnar olmaya yakın E atarsa minyona böyle zıplayarak geliyor kocaman Mega Gnar. <laughs> Anlatabilmişimdir umarım. Sonrasında da sizi duvara vuruyor falan. Viego'nun botta olduğunu gördüm ama burayı çok zorlamak istemiyorum ya. Acaba şöyle bir şey mi yapsam? Kenardan bir mana alıp mı gelsek? Arkadaşlar bakın geldim, buradan mana topluyorum. Geldik. Aa, ne yaptı böyle?
Öldüm mü ben de? Sanki flash'ı biraz daha erken atabilirdim ya. Bence bizim için iyi oldu arkadaşlar. Bakın bir sürü minyonu gidiyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar tekrardan geldim. Bu oyun ağır yara kesinlikle şart. Neden şart anlatayım. Bu adam can çekiyor hortlak pençesinden. Sonrasında şeyden de çekecek mahvolmuştan. Bu da can çekiyor. Bu arkadaş da can çekiyor. Bu can basıyor falan. Yani ağır yara almamız lazım. Umarım takım beni dinler de alır. Şöyle bir tane vuracaktım kafasına, olmadı. Şu an E'si boşa gitti. Üzerine bir de kuleden hasar yedi. Ultim olsa kesin ölü şu an ama ultimiz yok. Sağlık olsun. Vel'Koz'u göremiyorum. Şuraya bir ping atalım. Sanırım bana geliyor Vel'Koz ya. Arkadaşlar ölme olasılığımız çok yüksek. Yo, bana gelmiyormuş. Sıkıntı yok. Bence kötü yaptı o hareketi yaparak. Şimdi öldüreceğim onu. Ultiyi erken açtım bu arada. Bay bay. Naro'nun ikincisini nasıl yargıladık? Oynat bakalım. Viego geldi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde dodge'ladım. Bana kule altına aldırmak istemiyorlar. Mantıklı bir tercih. Şimdi Olaf buraya girmek istedi. Ben de onunla birlikte gireceğim. Ama burası alınmış zaten. Viego yine yakınlarda arkadaşlar. Ben burayı salacağım ya. Burayı oynamak çok tehlikeli. Bir base atalım. Birazdan sizlerleyim. Şu ana kadar video hoşunuza gidiyorsa bu arada lütfen like atın ki şu kanal gelişsin. Tekrardan geldik. Bir türlü ilah sindireni bitiremedim. Dakikada 13 oldu. Stack sayımız bayağı kötü kaldı. Viego bende mi? Emin değilim. Vel'Koz da kayıp. Şu an bir riskteymiş gibi hissettim arkadaşlar. Şuraya bir totem atalım. Ölmüş olma ihtimalim yüksek ya. Haritada kimse gözükmüyor. Gnar kardeşim rahat zaten. Olaf ona gelmediği için. Oyununa bakıyor. Tamam. Şimdi ben bu adama girseydim mahvolmuş da çalışacak. Oradan da hareket hızı kazanacak. Saçma olur. Şu an Viego'nun halen burada olduğunu düşünüyorum. Tabii ki girmeyeceğim. Bekleyelim. Buradan çok öfke kazanacak ama ya. Girmeye çalışırsam hayaletle birlikte büyük ihtimalle şey yapacak. Dönüşüp beni fırlatacak. Evet, şu an dönüşüp beni duvara atacak. Güzel. Flash'ım bassam mı diye düşündüm de.
Bay bay. Adamın sanırsam teleportu döndü. Dikkatli oynamam lazım burayı. Stack sayımız 261 idare eder. Viego ölü. Sadece Gnar'ın teleportundan korkuyorum şu an. O da attı. Geldi abi, yardım edin. Okey, base atalım. Şu an Lulu boş yapıyor orada. Bir skor aldı Gnar kardeşimiz. Devamında da kestiler onu. Ben tapı saldım. Bota doğru ilerliyorum. Bir tane ağır yara aldım. Normalde tercih ettiğim bir ağır yara değil bu. Ama Samira'ya karşı falan çok etkili oluyor. Bizim çocuk öldü mü? Alt koridordan ilerlemeye başladım. Ejder var, onu alalım hemen. Totemimi attım, ejdere başladım. Bazen takımınız için arkadaşlar ejder alın böyle. Çok bir zaman kaybetmiyorsunuz yani. Maksimum 30 saniye falan kaybedeceğim. Görüş totemimde olduğu için rahatça alabiliyorum şu an. Bir tane daha vurduğumda ölecek. Çok güzel. Şuradan canımızı da fullleyelim. Oo, ultisini bassınlar. Şöyle girsek mi acaba bunu? Tamam, devam etmeyeceğim. Ben bir an şeyi unuttum ya. W sol. W değil, E'si olduğunu. Bir de burada Lulu totem kesiyordu. Arkamdan gelse W atsa belki inanabilirdim. Hiç sıkıntı değil. Biz buradan ittirmeye devam edeceğiz böyle. Yüksek elo'da şeyi fark ettim arkadaşlar. İtem tamamlamak gerçekten bir eziyet. Çünkü oyunda gold kasması zor oluyor. Ne kadar 4'e 1 oynasam da. Mesela şu an Gnar'a bir defa öldüğüm takdirde Gnar oyuna geri dönebilecek. Çünkü çok fazla altın veriyorum. Arkadaş Mega Gnar olacak. Minyonlardan zıplayıp bir anda ulti falan atabilir. Viego'yu da göremediğimiz için şu an burayı böyle pasif bir şekilde oynamam lazım. Viego'yu tapta gördük. Şöyle dodge'ladım yeteneklerini. Bir tane vurduk kafasına. Korkup E'sini bastı. Şöyle bir şey yapsam. Samira kardeş geliyor. Samira red'de, o yüzden bir tık ondan korkuyorum. 4 levelde diff atmışım ama. Adam 2-4 ya. Hiçbir yeteneğim yok ya Lulu. Arkadaşlar Lulu'ya Gnar'a ölmeyin yeter dedim. Adam yazdığım saniyede öldü ya. Ve takım şu an savaşıp sanırım kaybedecek. Ya ben ne zaman LoL'de bir şey yazsam tam tersi çıkıyor. Bay bay.
Buradan bir 600 altın alacağım. Bunu almam lazımdı ama ya. İki kişi bende, iki kişi bende. Oynarsınız yazayım. Şimdi bu Vel'Koz çok vuruyor arkadaşlar. O yüzden oynayamam. Ejder çıkıyor. Bakın burada durmam sayesinde bir kişiyi öldürdüm. Bir kişiyi üstüme çektim. Yani fight'ı kazanabileceğiz. Şu an ejderi alacağız. Şurada kesinlikle Vel'Koz var. Vel'Koz'un kesin burada bir yerde olduğunu düşünüyorum. Lütfen bana tek atma Vel'Koz. Özür dilerim. Aldım 600 altınımı. Hemen geri çıkıyorum. Şu ejderi pingleyelim. Ejder önemli yazalım. Bu ejderi en serisinden almamız lazım. Vur kardeşim. Aldık, güzel. Tamam, çıkalım. Çıkalım. Çok gold var. B atalım. Ezreal yine yakalandı. Burada Baron gidebilir Ezreal olduğu için. Şimdi botu ittireceğim. Siz Baron'a oynayın. 3 kişi bana gelecek. Sylas saçma bir şekilde öldü. Ya sanki oyuna tek tutunan kişi benmişim gibi hissediyorum. Yani Olaf da iyi oynuyor da. Takıma Baron'u oynayın, ben bottayım dedim. Şuraya bir totem atalım. Halen tapta 3 kişi bizim adamı kovalıyor. Şöyle bir kuleyi alalım buradan. Yani burada ölmem saçma oldu. Ama Baron var. Burada bir savaş çıktı. Sylas yine öldü. Olaf. Olaf süpersin ya. Olaf. Olaf, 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 Olaf. Arkadaşlar benim temel düşüncem LoL'de all chat kalkıyormuş. Bence normal chat de kalkmalı. Sabahtan beri bakın büyük harflerle yazıyorum ki adamlar bana 3-5 kişi gelecek, siz baron alın yazıyorum. Ona rağmen Ezreal'a baksanıza ya. Bak adama lütfen baronu al yazıyorum. Adam halen kule alıyor.
Öldü bir de. Baron'u da alamayacağız. Şu adamın nickini alın arkadaşlar. Baron'u yine alamadık. Ve oyun halen uzamaya devam ediyor. Yüksek elo'yu neden sevmedim ama birazcık anladınız değil mi? Yüksek elo çekten tayfa. Çok mantık dışı hareketler yapıyor adamlar yani. Gördünüz. Bunu düşük elo'da birine anlatınca adam yapıyor senin dediğini. Neden? Win almak istiyor. Bu adam tilt olmuş. Egosuna yenik düşüyor. Bunlarda bir de ego muhabbeti var. Ulan bedava baronu almıyor çocuk ya. Tamam, buradan ittirmeye devam ediyorum. Ejder çıkıyor. 3 kişi yine bende. Ejder'i çok hızlı bir şekilde alabiliriz. Güzel. Burada aleti bastım. Yakaladım Seraphine. Viego'yu da yakaladım. Burada trolledim ya. Ölmesem bari, ölmesem bari. Arkadaşlar buraya oynayamam. Vel'Koz çok iyi bir oyuncu ve helal. Baron, Baron, Baron ve Baron. Hemen Baron ya. Baron alalım dedim. Şu eşyayı Samira'ya bağladım arkadaşlar. Yani bak gördünüz mü arkadaşlar? Void King bunun iki de. Void King, Goat Ahmet. İkisi birlikte oyunuza gelirse hemen dojlayın oyunu. Bu nickleri hemen alın abi şeye. Engellenen listenize. Yine Baron alamadık. Ama yüksek elo harbiden seyir zevki yüksek maçlarmış. Onu fark ettim ben de. Niye seyir zevki yüksek oluyor? Böyle dangalaklar olduğu için.
Ha, vuramadım lan bir türlü. Oyunu ben taşımıyorum arkadaşlar bu arada. Oyunu Olaf taşıyor. Ama tek başına da taşımıyor Olaf şu an yani. Benle birlikte taşıyor oyunu. Çünkü ben ayrı ittirme yapıyorum vesaire. Rakip takım bana geliyor. O sayede bir şeyler kazanabiliyoruz. Ama %60 Olaf taşıyordur. %40 ben taşıyorumdur. Şu an bu oyunun olayı bu. Burada bir kule aldık bu kuleyi. Bizim çocuğun çıkması lazım ama. Yine öldü. Şaşırıyor muyuz? Hayır. Arkadaşlar buradan ittirmeye devam ediyorum. Bir şey çıkmayacak gibi duruyor ama. Şu an Ezreal yok. Eksiyiz. O Olaf giriyor. Ben de aleti bastım. Yok abi, buraya oynayamadım ama Olaf ne yaptın öyle? Bom. Bye bye. Arkadaşlar iki tane maymunu nasıl taşıdık? Oynat bakalım. Olaf harbiden iyi oyuncuymuş. 17 yaşında, ismi de Gökhan'mış herhalde. Eline sağlık Gökhan kardeşim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Çok fazla hasar attığımı düşünmüyorum ama göreceğiz. Like atmayı unutmayın. Olaf'a honorunu verdim. Adam harbiden oynadı. Gördüğünüz gibi elmas 3 oldu. Hayır. Neden elmas 3 olduğumu anlatayım mı? Bu hesapta şöyle bir şey oldu. Önce West'e transfer ettim hesabı. Orada maç attım. Sonra TR'ye transfer ettim falan filan derken. Pardon, en başta TR'de oynadım. Sonra West'e transfer ettim. Oradan tekrar buraya getirdim vesaire derken hesabın elosu ölmüş demek ki. 13.700 altın kasmışız. 11-2-3. Ya ortalama rank elmas 2'ydi fark ettiyseniz zaten. Güzel de maç oldu. Hasar tablosuna geldiğimizde de 24.000 hasar atmışız. Burada Gökdelen'i Velkoz dikmiş. Adam 37.000 vurmuş. Kendisini tebrik ediyorum. İyi oynadı zaten. Videoya beğeni atıp, kanala abone olup, zili açıp, yorum bırakıp bir de paylaşırsanız çok tatlı olur. Üye olanlara da çok teşekkür ediyorum. Beni gerçekten maddi olarak destekliyorsunuz. Doğalgaz açamıyorum faturalar yüzünden. Destek olun. Hadi öptüm sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.